Her gün bir şehirde bugün Udaipur şehrindeyiz. Burası Hindistan'da bulunuyor. Udaipur'da kişi başına düşen ortalama saatlik kazanç yaklaşık iki Amerikan doları. Şehrin nüfusu yaklaşık yarım milyon. Türkiye'den gitmek için vize gerekiyor. Suç oranı orta seviyede. Ortalama bir artı bir evin satın alma fiyatı yaklaşık yetmiş beş bin Amerikan doları. İstanbul'dan uçak bileti fiyatı yaklaşık yedi bin Türk lirası. Türkiye'ye uzaklığı dört bin kilometre. En ünlü gezilecek yeri Göl Sarayı ve City Palace. Bence romantik bir atmosfer arayanlar ve mimariye ilgi duyanlar için harika bir yer. Puan kırdığım noktalar şehirdeki hijyen problemleri, ulaşım altyapısının zayıf olması ve yaz aylarında aşırı sıcaklık. Bu şehre on üzerinden altı veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.